Sadat-ı Kiram muhterem kardeşler, mesela Şah Hazne Kaddesallahu sırrahu aliyye, oğlu Şeyh Muhammed Masum Hazretleri anlatıyor. Diyor ki bir gün çok kişi geldi tövbe aldı. Belki beş yüz kişi, belki bin kişi tövbe aldı. Çok kalabalıktı. Sonra babam odasına geçti, hüngür hüngür ağladı. Hüngür hüngür ağlıyordu. Ben gittim yanına baktım ağlıyor. Dedim ki babacığım bir sıkıntı mı var? Bir durum mu var? Şeyhlerimiz yani Hazretgiller, onların içinde hasta olan mı var? Niçin bu kadar ağlıyorsun? Yok evladım dedi. Dedi ki Peygamber Efendimiz buyurmuş aleyhissalatu vesselam, Allahu Teala Celle Celaluhu bu dini dilerse fasık bir kişiyle de aziz eder. Ben o fasık kişi olmaktan korkuyorum. İşte bir insan ne yapacak? Amel işleyecek, ibadet yapacak, infak edecek ama nefsinden bir şey bilmeyecek. Beni buraya sevk eden, bana bu işi muvaffak eden, bu imkanı veren, bu aşkı, bu muhabbeti veren Allah'tır Celle Celaluhu diyecek ve gerçekten de öyle muhterem kardeşlerim. Rabbimiz öyle buyuruyor. Sizler Allah Celle Celaluhu rahmeti olmasa hiçbiriniz nefsini tezkiye edemez. Hiç kimse nefsini tezkiye edemez muhterem kardeşlerim. Hadi Allah'tır Celle Celaluhu. Hidayete vesile Allah'tır. İnsan elinde olsaydı Peygamber Efendimiz Ebu Talib'i çok istedi. Nuh Aleyhisselam oğlunu çok istedi. Nuh Aleyhisselam'ın hanımı, Lut Aleyhisselam hanımı muhterem kardeşlerim, onlarla beraber olmadılar, müşriklerle beraber oldular. Ama Firavun'un hanımı peygamberle beraber oldu, iman etti. Onun için hadi Allah'tır Celle Celaluhu. Hiçbir amelimizi de kendimizden bilmeyeceğiz inşallah muhterem kardeşlerim. Seydamızı da Kaddesallahu sırrı aliye gördük muhterem kardeşlerim. Çok böyle hizmet olduğu zaman, irşad olduğu zaman Seydamızın da sabahlara kadar işte o korkudan acaba ben kötüyüm de Allahu Teala benim elimle mi insanlara hediye, hidayetine vesile olduğu korkusuyla muhterem kardeşim, tabi bu nedir? Nefsi düzeltmek, nefsi yola sokmak, nefse pay vermemek. İnşallah hiçbir işte bizler de nefsimize pay vermeyelim. Sofi kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu nefsimizi terbiye ve tezkiye edenlerden eylesin.